Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Güzellikler sizi bulsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugünkü kahve falımızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel güzel içtim, kapattım. Bakalım neler var. Hoppa, bir sıkıntıdan kurtulunuyor. Bu da iş ve para konularıyla alakalı çok yakın zamanda gelişmeler. Hemen açalım bakalım. Nasıl bir karışıklık? Yani iki eliniz yok, altı eliniz var sanki böyle bir konu, bir kişiyi. Bir kere birincisi bir kişiyi bir konuda ikna etmeye çalışıyorsunuz, bir. İkincisi altı koldan uğraştığınız, çözmeye çalıştığınız parasal bir meseleniz var. İki. Üçüncüsü de iş yerinde baskı ya da mobbing gibi bir görsel var. Hani üzerinize yapılan. Bu da biraz maddi konularla alakalı, maaşınızla mı alakalı gibi böyle üç ana konu aslında var burada arkası arkasına sıralanmış. Şimdi önümüzdeki süreç, kafa karışık, sırtınızda yükler, sigara içiyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Gözünüzü ileriye doğru dikmişsiniz. Ayaklarınızın altında çamurlanmış bir alan var. Geçmişten bugüne getirdiğiniz konular, bu 6 elli dediğim kişi özellikle, onları da eline almış. Hepsini böyle sanki bir hamur haline getiriyorsunuz. Harmanlayıp bir konuda çözüm bulma, toparlama aşaması içerisinde görünüyorsunuz. Bir hafta boyunca bu konularla alakalı sıkıntılı görünüyorsunuz arkadaşlar. Fakat bir hafta sonra sanki güzel bir enerjiyle önünüzde bir yol, bir aydınlanma var. Bakın. Görüyorsunuz şu anki durum ve sonra açılan yol. Bir rahatlama, bir ferahlama var. Burada çevrenizdeki insanlar ya da tutmuş olduğunuz konularla alakalı silik gelişmeler, biraz dengesiz, biraz dengeli, böyle orta halli cevaplar alacağınız, konuları toparlamaya çalışacağınız bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Burada daha rahatlamış, kafanız daha dingin görünüyor. Elinde bir kişi, ondan sonraki haftalarda, yani aslında bir ay içerisinde bir kişinin bir sıkıntısı, sizden beklenti içinde olduğu bir konuda uğraşınız olacak. Bu kişi alacaklı birisi olabilir. İş yerinde mobbing uygulayan kişi olabilir. Bakın burada bu kişinin kafasının üstünde bir ağırlık yapan bir konu var. Çözmesi gereken bir konu var. Bundan dolayı da eline bir mıknatıs almış. Sanki sizden bir şeyleri çekmeye çalışıyor. Destek bekler, alacağını almaya çalışır. Burada altında çünkü para konuları da var. İki kişi bu kişiyle konuşmaya gideceksiniz. Konuşmalarda karşınızdaki kişi yalnız çok da aşılır bir kişi değil. Hani borcunuz varsa alacaklı kapınıza dayanır gibi bir görsel çıkıyor. Çünkü mıknatıs demek aslında bu konuda onun elinde güç olduğunu ifade ediyor bize. Güç dediğimizde alacaklıdır diye düşünüyorum. Arkasında bir yol var. Aslında bu şu demek oluyor.
Bu kişiyle iki kişi konuşmalar yapacaksınız. Temiz konuşmalar ama buradaki konuşmalarda şu var. Hani paranın meblağ olarak desek 5, siz diyeceksiniz ki 3. Hani burada böyle bir eksik, elinizdeki eksikten dolayı karşı tarafın bir hırlaması, gürlemesi gibi bir durum söz konusu olabilir ama bu kişinin arkasında temiz bir yol demek aslında anlaşmaya açık bir şeyleri biraz uğraşarak bu kişiyle anlaşır, yolunuzu aydınlatırsınız anlamına geliyor. Burada işle alakalı patronunuzla, şefinizle yapacağınız konuşmalarda da aslında çok da sizin istediklerinizi verecekmiş gibi durmayabilir. Ama arkasında sakladığı temiz bir yol aslında sizinle uyum içerisinde bir şeylerin orta noktasını bulabileceğini gösteriyor. Burada biraz şey var, nasıl diyeyim? Gardını almış karşınızdaki kişi. Hani şunu yaparsa şunu derim, bunu yaparsa bunu derim der gibi beklentileri yüksek bir kişi olarak görünüyor. Bu kişiyle uğraşırsınız, bir erkek olarak görünüyor bu. Bununla da zaten öncesinde haberleşme, iletişim, sonrasında gidip karşılıklı konuşma. Yani konuşmalarda küçük dediğim gibi çıkıyorsunuz ama aradaki konuşma görselleri temiz görsellerde çıkıyor. Bir şekilde uzlaşırsınız. Diş ağrısına dikkat, diş ağrısından dolayı doktora gitme durumunuz olabilir. Bir ay içerisinde para harcama görselleri içerisinde çıkıyor. Bunu da belirteyim. Böyle üzgün bir şekilde görünüyorsunuz. Hani sona gelinmiş bir dişin patlama durumu söz konusu olabilir. Bunun içerisinde 4 rakamı, 4000 lira gidebilir. Ve Y harfi, Yozgat'ın Y'si isminizde ya da soy isminizde olabilir. Ocak sonuna dikkat edin diyebilirim. Maddi olarak diş parası çıkar elinizden gibi görünüyor. Bunun haricinde şimdi şu önümüzdeki bir ay iyisi kötüsü bir şekilde geçireceksiniz. Geçirdikten sonra aslında önünüzde bir aydınlanma, bir rahatlama var. Karşılıklı konuşmalarda daha uzlaşmacı olacağınızı düşünüyorum. Burada atacağınız adımlarda temiz görsellerde çıkıyorsunuz, denk görsellerde çıkıyorsunuz. Konuşmaların önü açık, tıkalı değil de sanki konuşarak aşacağınız meseleleriniz olur parasal konularda. Sanki her ay başı bir konuşma yapıyorsunuz, bir kere daha yapıyorsunuz, ondan sonra o ayı geçirmeye devam ediyorsunuz gibi de görseller var. Burayı eğitim hayatı olarak değerlendirecek olursak, eğitim hayatınızda şu bir ay sizin için çok önemli, gelgitli. Bir hafta sıkıntı yaşarsınız, sonra bir hafta rahatsınız ama ondan sonra tekrardan önünüze bazı sıkıntılar düşebilir. Bir aydan sonra anca rahata eriyorsunuz ama yetersizlik var bakın buradaki görsellerde de. Yani maaşım yükselsin dersiniz, çok yükselmez. Şu dersimden geçeyim dersiniz, bir tanesi sıkıntı yaratır gibi düşünün. Eksiklerle yolunuzu tamamlayacağınız görselleri çıkıyor.
İş başvurusu yaptım. Bana iş başvurusundan haber gelir mi'nin cevabı da var aslında bugün. Şöyle söyleyeyim, Ocak değil, Şubat değil, Mart ayında istediğiniz işe girersiniz. O zamana kadar ben ne yapacağım? Özellikle Ocak ayına dikkat edin. Şubat'ınız biraz daha rahat geçer ama Ocak'taki vermeniz gereken mücadele biraz ağır ama sonrası rahat diyebilirim. Ay, ilişkileri bırakacaktım, direkt şuraya dalıyordum. <laughs> İlişkilerde neler var? Yani konuştuğunuz konular böyle çok çevrenizle alakalı konular bir kere ilişkide. Denk görseller var. Bir yol planı yapıyorsunuz. Sanki birinizden biri uzak bir yola gitmek istiyor da hani iki kişi gider miyiz gitmez miyizin yolunu, yol planını yapabilirsiniz. Yakın zamanda bir yolunuz var bir kere, bir yere gidilecek. Geldikten sonra yalnız parasal konularla alakalı bakın bilinmezlikler ve karışıklıklar var. Hane içerisinde aslında <clears throat> konuşulması gereken konular sanki öteleniyor da bir anda ortaya çıkan bir meseleden dolayı birçok konu böyle hani musluğu açmak gibi bir damla damla hop sular aktı gitti. Yani birçok konuyu çözmeye çalışacağınız bir Ocak ayı var. Şimdi nereye gidiyorsanız gidin gelin hakikaten. <laughs> Sonrasında çünkü oraya mı gitsem buraya mı gitsem deseniz de gidemezsiniz. Çünkü burada bir karışıklık, bir kişi üzerinden olan bir karışıklık da var. Çocuğunuzdur, hane içerisinde bir kişidir. Onun böyle ayağa kalkması için bir şeylerin yapılması lazım. Sanki elinizde tutmuşsunuz bir kişiyi ayağa kaldırmaya çalışıyorsunuz. Önü açılacak tabii bu arada ama kafası karışmış, biraz canı sıkılmış bir kişinin moral bulması için eşinizle ya da sevdiğinizle, hani şöyle düşünün, çocuğunuzu ayağa kaldırmaya çalışıyorsunuz. Sevgilisiniz, bir arkadaşınıza destek olmaya çalışıyorsunuz gibi düşünün. Özellikle ocağın ilk haftaları çevrenizde karışıklık içerisinde olan, yönünü bulamayan, yolunu bulamayan kişiye eş destekli yol bulma, önünü açma, rahatlatma durumu var. Hanenizdeki bir kişi dediğim gibi ya da bir arkadaşınız olabilir ama bir bilinmezliği bilinir hale getireceksiniz. Burada sadece siz değil, yanınızda da bir kişi var. Sanki biriniz bir taraftan tutmuş, biriniz bir taraftan tutmuş bir kişiyi doğrultmaya çalışacaksınız. Önü açık dediğim gibi burada sıkıntı yaratılacak bir mevzu yok. Bugünden sıkıntı duyduğunuz bir mevzuysa da aslında ocağın 15'inden 20'sinden sonra önü açılıyor, rahatlıyor ya da onunla alakalı iyi haberler alıyorsunuz diyebilirim. Bu karışıklıklar da hanenizde hani basit konular olarak değerlendirmek istiyorum. Çok da böyle bam bam gelecek konular değil. İşte bir şey bozulur onu tamir ettirirsiniz. Bir şey bozulur onu alırsınız gibi böyle. İlişkiden çok, ilişkilerde daha çok birlikte atılan adımlar. Çok sıkıntılı bir ilişki görmüyorum ben bugün. Yani destek olan, birbiriyle destekleşerek, karşılıklı konuşarak çözümler bulan kişi görselleri çıkıyor. Ani bir gelişme, bir olay olmaz. Daha çok çevrenizdeki insanlarla alakalı toparlama, düzenleme durumunuz olur görünüyor.
Burada aslında falımızda dikkat edilmesi, özellikle parasal, yani hanenizde ya da ilişkilerde parasal konularda dikkat edilmesi gereken yer 5 ay sonra. 5 ay sonrası için dengesiz bir durum var. Onun kontrolünü şimdiden aslında planlamak gerekir. Uzayıp gidiyor. Siz de bekliyorsunuz, görsellerinde çıkıyor ama eller boş. Hani ne yaparım ne ederim diye düşünüyorsunuz ama eller boş görselleri var. Bu falımızda bu niyetlerle alakalı şöyle söyleyelim. Hemen aslında buradan bir bağlama yapayım. İş ve para konularında bir ay sıkıntı çekersiniz. Ondan sonra önünüz rahat. Yeni iş imkanları için Şubat, Mart ayı görünüyor. Aile ilişkilerde çok el ele kol kola bir aile görseli var. Eşiniz ya da sizin aile çok bir arada olabilir. Hani çok görüşen, sık görüşen, sık konuşan insanlar olabilir ama bunlar böyle hani eşiniz ya eşinizde ya sizde bir taraftan bir taraf o kadar değil. Şimdi burada özellikle bir tarafın ailesiyle çok fazla görüştüğü, çok fazla onların meselelerine girdiği, diğer tarafında biraz yalnız kaldığı görseller var. Bu da aslında ilişkide bugün değil ama yarın öbür gün biraz mesafeye sebebiyet verebilir. Burada denk olmayan bir ilişkide giden süreçler görünüyor. Hani biraz boşlanmışlık var. Eşlerin birbirini boşlaması var. Özellikle ailesine yakın olan tarafın eşini boşladığı görselleri var aslında. Bu da yalnızlığa götürebilir bu ilişkiyi. Yani boşanma demeyeceğim ama yatak ayrılmış görselleri de var burada aslında. Boşanmaya da gidebilir. Ama iki taraf da adım atmıyor, cesaret etmiyor yakın zaman için. Ama kafada düşünceleri var. Görselleri var arkadaşlar. Sevmiyorum böyle şeyleri açıkçası ama herkesin hayatında olan şeyler de diyebiliriz. Arada sırada insanlar düşünmüyor değil, düşünüyor yani bunları. Evet, iyi dediğim, güzel dediğim, gönlünüze gelen, keyif alacağınız güzellikler sizin olsun. Kötüleri evrene gönderelim, iyileri biz alalım. Güzellikler bizi bulsun arkadaşlar. Zor dönemler, sıkıntılı dönemler, özellikle ekonomik olarak tüm dünya diyoruz ama zaten biz 3. sınıf olduğumuz için daha da zorlanıyoruz bence. Üzülüyorum bir taraftan, bir taraftan da yapacak bir şey yok. Elden bir şey gelmiyor. Bir topluluğun hep beraber everybody sıkıntı yaşadığı bir döngüdeyiz. Bu arada şeylere de dikkat edin arkadaşlar. Virüs herkes biliyordur aslında. Gribi aman dikkat edin. Ben 45 gün çektim. Yani baya baya çektim. Dikkatli olmanızda fayda var. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.